Benfica.
Eşim logolardan futbol kulüplerini tahmin etmeye çalışıyor.
Arsenal. Manchester City.
İyisin ha.
Bilmediğim şey yok. Doğrudur abi. Lanet olsun bu kafaya ya.
Chelsea.
Bravo.
Aa, yok.
İngiltere'den.
Benfica.
Ne kesin?
Newcastle United.
Aha.
Aa, bu kaplanı biliyorum.
Diablo. Yerim belanı ha yavşak.
Yine İngiltere'den bu da.
Ne bileyim İngiltere ya. Bildiğim takımları söylüyorum işte. <laughs> Bilmiyorum bunu. Atletico Madrid. Atletico Madrid.
Tamam.
C, F yazdığına göre. Bilmiyorum.
Açıyorum.
Batman'liği biliyorum. Bu da İspanya'dan. İpucu verebilir misin?
Bu da V ile başlıyor.
Ne bileyim öyle bilmiyorum. Real Madrid. Barcelona. Bilmiyorum.
Bayern Münih.
Biliyormuşum. Borussia Dortmund. Inter. Milan. Juventus. Bunu seviyorum. <laughs> Biliyorum ben bunu. Gel de söyle. Benfica. Bilmiyordum.
Roma. Yine İtalya'dan.
Hep İtalya sonuçta. Bir tane Türk takımı yok mu burada ya?
Türk takımı yok.
Yok, sorulmuyor bana Trabzon.
Sabahtan beri hep aynı sallamayı yaptım.
Benfica. Olympiakos.
Bravo.
Kaç bildim? Kaç oldu? VAR'a gidelim.
Tebrikler aşkım. 13 tane bilebildin.
1 billion zillion jillion dillion cotillion times later.
Benfica.